Merhaba değerli izleyiciler. Bu haftanın ilk video yorumunun başlığını altın fiyatını bu hafta Fed Başkanı belirleyecek şeklinde e, e, söyledim. E, özellikle tabii çarşamba günü sonuçlanacak olan Fed toplantısından sonra Başkan Powell'ın yapacağı açıklamalar eğer e, sert ifadeler olursa altın aşağı yönlü seyir, e, daha yumuşak ifadeler olursa e, yukarı yönlü seyir izleme olasılığı var. Bunları size bu videomda anlatmaya çalıştım. İç piyasada da özellikle dolar T L'de son dönemde küçük çaplı yukarı bir yön, yönlü seyir var ve içeride de altın fiyatlarını yeni zirvelere ulaştı. Bu sürdürülebilir mi, sürdürülemez mi? Nasıl olursa daha yükselir, ne olursa daha da gerileyebilir, bir düzeltme hareketi gelebilir. Bunları bu videoda anlattım. Ee, umarım size faydalı olacaktır diye düşünüyorum. En azından gelişmeleri e, kapalı çarşıdan, merkezinden bunları size aktarmaya çalışıyorum. Çarşamba, Perşembe günü tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.